Evet arkadaşlar, ben videoyu biraz e, yani ortada başladım. Aslında bu bunu ortada başlama sebebi bir olayda farkındalık yaratmak. Yani insanların teknik servislerin hurra ana ekran bozuk diye girmesini engellemek adına bir tane video çektim. Şimdi arkadaşlar müşteri dedi ki abi dedi ben bu cihaz şarjdaydı. Ee, şarja bıraktım. Sonra bir geldim baktım abi ekranda görüntü yok, hiçbir şey yok. Dedim herhalde ekran bozulmuştur. Ama hiçbir zaman arkadaşlar ben o şekilde olsa dahi ben o ekranı arkadaşlar sağlam söküp kontrol etmek her zaman bizim arkadaşlar görevimizdir. Yani ekran çalışmıyor diye pat küt kırıp e, çıkartmak pek mantıklı değil. Çünkü cihazın ekranını kurtarabiliriz. Şimdi arkadaşlar cihazın bakın ben ekranını söktüm. Bakın şuralarda görüyor musunuz? Bu cihaz arkadaşlar muhtemelen masada su vardı ya da bir şey vardı. Bunun içine sızıp kısa devre yapmış arkadaşlar. Cihazın ledlerini e, şurası arkadaşlar yanıktı. Hatta görüyorsunuz. Bakın sol bacak burası komple yanık. Buralarda problem yoktu. Sol bacak komple gitmiş. Yani ben bu cihazın ekranını komple söküp atabilirdim aslında. Ama gerek yok. Yani arkadaşlar demek oluyor ki yani e, gözlemlemek çok önemli arkadaşlar. Bir ekran kendi kendine bozulabilir mi? Tabii ki bozulabilir. İlla böyle olacak diye bir şey yok. Yani cihazı mesela açtınız, bir ışık altında kontrol edin. Arkada yazı varsa arkadaşlar ledlerle alakalı bir problem mevcut olduğunu anlayabilirsiniz. <clears throat> Işık olmayıp yani ledler, ledler yanmayıp eğer görüntü varsa ekranda muhakkak arkadaşlar bir şey olmuştur. Yani cihaz sıvı temas gelmiştir, bir şey gelmiştir. Bakın bunu da aynı şekilde masanın üzerine su dökülmüş muhtemelen. Su e, cihaz tahminimce ters duruyordu. Yani yüzüstü duruyordu şarjdayken. Ve o şekilde ekranın arasından girip buraya kadar ulaşmış muhtemelen. Ve ledleri arkadaşlar kısa devre yaptırmış. Şimdi burada arkadaşlar müşterimizin cihazını kurtaralım. Ekran değişecek diye söylemişler. Ben bu cihazın arkadaşlar ekranını değiştirmeden kurtaracağım. Bir saniye.
Hı. Şarjım çok arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar ben bu bıçağı buraya niye koydum? Lehimin sıcaklığıyla işlem yaparken buradaki panele sıcak değdiği zaman arkadaki arkadaşlar içerideki e, ara nasıl diyeyim size plastikler var. Bunlar eriyor. Bu sefer buruşuyor. Bu sefer ekranda dalga oluşuyor arkadaşlar. O yüzden bıçağı böyle koyma gereği duydum. Yani buradaki lehimi teneke üzerinde kesinlikle yapmıyoruz. Ben şimdi bir bas diz vardı. <laughs> Onun kablosunu kullanacağım. Evet, bunun arkadaşlar şimdi bakın sol taraftaki ışığa giden, voltaja giden arkadaşlar ayak maalesef uçmuş. Muhtemelen bir yerden kısa evreymiş ve gördüğünüz gibi gitmiş. Ve şimdi biz bu buraya bir yol çekeceğiz. Hattı birbirine kavuşturacağız. Ondan sonra da test edeceğiz arkadaşlar. Cihazın ilk geldiğinde hiçbir şekilde görüntü yoktu. Hiçbir şekilde hiçbir şey yoktu. Cihazı, gö-, e, cihazda ses vardı. Cihazda her şey vardı. Çalışıyordu ama maalesef e, görüntüyü alamıyorduk. Şimdi şuradaki arkadaşlar arada kalan boşluğu şöyle alıp <clears throat> evet arkadaşlar yolu çektim. Gösterebilirsem bakın şuradaki en sondaki hattaki yol kopuktu arkadaşlar. Şimdi denemesini yapacağız.
Arkadaşlar elektronik her şey çıkabilir. Yani her şey başınıza gelebilir. Önemli olan arkadaşlar burada öncelikle yapacağınız gözlem çok önemli. Bu cihazın ekranı neden bozulmuş olabilir? İçine su kaçmış olabilir bu şekilde. Ya da gerçekten de bozulmuş da olabilir ama tabi bu ihtimalleri ilk önce değerlendirmek lazım. Evet. Hemen bir kontrol edelim şöyle. Evet, taktığımız hattımız oldu. Şimdi arkadaşlar ekranımızı deneyelim. Bakalım müşterinin ekranını kurtarabilecek miyiz arkadaşlar? <clears throat> Evet, şimdi denemek istiyorum. Evet arkadaşlar, ekranımız sağlammış. Aslında ekranımız bozuk değilmiş. Bozuk olan arkadaşlar, yani ihtimaller şu da var tabi arkadaşlar. Yani yüksek voltajla alakalı ya da o anlık bir şey olmuş olabilir, bir arıza ol. Yani bunlar tabi bir ihtimal, hani kesin değil. Ee, ve arkadaşlar su, yani sıvı temastan da olma ihtimali var. Muhtemelen bunu yüzüstü koymuşlar şarja. Gördüğüm kadarıyla ekranın buralarından, bakın şuralarda mesela sıvı temas izleri var. Şu kenarında var. Yani olabilecek şeyler bunlar, kesin diyemeyiz. Ee, başka da dediğim gibi elektroniktir arkadaşlar. O an ekran açılıp kapanırken voltaj e, yani ya da örnek vereyim, oradaki hatta kuru lehime düşmüştür mesela cihaz. Cihaz kuru lehime düşmüştür arkadaşlar. Evet.
Maşallah diyelim. Bebek de var burada. Allah analı babalı büyütsün. Maşallah maşallah. Maşallah diyelim arkadaşlar. Nazar değmesin. Evet arkadaşlar, durum bundan ibaret. Ekranımız babalar gibi çalıştı. Yani bu demek oluyor ki ekran görüntü yok diye horra ekrana saldırmayalım arkadaşlar. Öncelikle kontrol edilecek yerler var. Bakın sıvı giriyor cihaza, fark etmiyorlar. Misal veriyorum. Yani tezgahın üzerine su oluyor. Telefon ters oluyor. Ekranın altından su giriyor. Buradan da buradaki devrelere kadar gelebiliyor. Bazen bu devreler mesela e, hani su tortusu oluşuyor. Şunları temizlediğiniz zaman bile bunu kurtarabilirsiniz. Bakın burada dediğim gibi hmm, ledlerin ayaklarının bir tanesi yanıktı. Şöyle bir durum olmuştu olabilir arkadaşlar. Misal veriyorum. E, ledlerin ayaklarındaki lehim kuru lehime düşmüştür. Yani artık iletimsizliği haline gelmiştir. Gidip gidip geliyordur muhtemelen. Nasıl ki arkadaşlar böyle hani hafiften temasta kıvılcım çıkar ya. Burada sonuçta düşük voltaj yok. Ee, herhalde yani bu ledler kaç çalışıyor bilmiyorum ama on ikili çalışan var, yirmi dörtlü çalışan var. O yüzden buradaki voltajdan dolayı arkadaşlar, arktan dolayı burada bakın yanma meydana gelmiş. Film üzerinde yanma meydana gelmiş ve yanma gelince de artık e, ledlerin enerjileri kesildiğinden dolayı maalesef arkadaşlar aydınlatma işlemi gerçekleşmiyordu. Ama ekranda herhangi bir arkadaşlar sıvı izi yok. Onu söyleyeyim. Bunun olma sebebi de, yani bu anlattığım sebebinin olma ihtimali de var arkadaşlar. Başka, evet bakın ekranda arkadaşlar sıvı izi yok. Kesinlikle yok. Yani bu sıvıdan dolayı değil, lehimsel olay da olabilir. Ya da arkadaşlar e, patır kütür ekranı sökmeyin, kırmayın hemen. Çünkü mesela bazen sıvı temastan şuradaki konnektörümüz e, beyazlaşıyor, yani tortulaşıyor. Ya bunu değiştirmeniz gerekiyor ya da temizleyerek işleminizi gerçekleştirebilirsiniz. Evet, biz de cihazımızı arkadaşlar bu şekilde sağ salim kurtardık. Ekran değişmeye gerek kalmadı. Cihazımız Oppo A elli dörttü galiba. Evet. A elli beş pardon arkadaşlar. A elli beş cihazı. Arkadaşlar öyle bir video çekmek istedim. Ufak bir video. Bilgilendirme videosu olsun dedim. Herkese geçmiş olsun. Ee, yerimiz arkadaşlar İstanbul Avcılar Esenyurt bölgesinde. Teknik servis hizmeti almak isteyenler, cihaz yaptırmak isteyenler aşağıda WhatsApp veriyorum. Oradan e, hizmet alabilirsiniz. Ya da yedek parça sormak isterseniz sorabilirsiniz. Herkese geçmiş olsun.